Neden Hak ve Eşitlik Partisi? Bu ülkede en çok yenen ve en çok çiğnenen şey hak, hiç olmayan şey de eşitlik olduğu için. Yurttaşlarımızın bir lokma yiyecek uğruna yaşamlarını tüketmeden insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamaları için. Ülkenin bütünlüğünü, ulusal birliğini, güvenliğini korumak ve güçlendirmek için. Yepyeni, adil ve sağlam bir devlet yönetimi oluşturarak köhnemiş siyasi düzeni tasfiye etmek için. Demokratik bir toplum oluşturarak halkın kendi gücünün ve olanaklarının farkına varması için. Bağımsızlık ve ulusal egemenliği tüm faaliyetlerin esası yapmak için. İtibarlı, güçlü, bağımsız Türkiye'nin her şeyden daha kıymetli olduğunu kanıtlamak için. Ülkenin ulusal bankaları, iletişim kurumları satıldığı, topraklarımız yabancıların ipoteği altına girdiği için. Halk aşırı zengin ve aşırı fakir olarak hızla iki sınıfa bölünmeye başladığı, kısa süre sonra da orta sınıf yok edilerek büyük kısmı dilenci durumuna düşürüleceği için. Yurt içi ve yurt dışında her zaman ve her yerde hak ve eşitliği sağlamak için. Güçlü olanların değil, halkın iktidarını gerçekleştirmek için. Parolamız siyasi ve ekonomik bağımsızlıktır. Hak ve Eşitlik Partisi halk ateşidir. Millet kendisini bunaltan her şeyden kurtulacaktır.